Akit, Ali Karahasanoğlu, bırakın bu beton kafalılığı ve istifa çağrıları. Dördüncü yılına girerken deprem bölgesi olarak kabul edilen İstanbul'da gözle görülür hiçbir faaliyette olmayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bakın ne demiş. Efendim akşamdan sabaha biz bir yılda bina yapacağız. Yani gene nereye döneceğiz? Kaç metrekare alacaksın? Nasıl bina yapacağız? Nerede yapacağız? Kaç kat olacak? Vesaire. Bırakın bu beton kafalılığı, bu beton anlayışı. Dersiniz ki bu beyefendi müteahhit değil. Babası müteahhit değil. Dersiniz ki bu beyefendinin tüm zenginliği betondan değil. Dersiniz ki beton evde değil, yeşiller içinde, yağmur altında yaşıyor. Karın altında hiçbir korunak edinmeden ömrünü sürüyor. Beton insanın bir gerçeği. Daha sağlamı varsa onu söyleyin. Yoksa hele hele betonun eksikliğinden, çalınmasından, yetersizliğinden dolayı binlerle ifade edilen ölümlerin yaşandığı bir dönemde kulaklara hoş geliyor diyerek bırakın bu beton kafalılığı da ne demek? Ne yapılacak? Yeni konsepte evler betondan yapılmayacak mı? Ki böyle bir söylemle karşımıza çıkılıyor. Gerçekten hayretler içinde kalarak soruyorum. Ne demektir bu beton kafalılığı bırakalım söylemi? beş yıllık seçim döneminde yüz bin konut yapma sözü vererek seçilen ve seçildikten sonra iki bin konut bile yapamayan bir adam ancak böyle gündem değiştirmeyle kendisini unutturabilir. Türkiye'de en yoğun nüfusun yaşadığı İstanbul'un belediye başkanı olacaksınız. Bu ilin en önemli sorunu deprem olacak. Siz depremle ilgili verdiğiniz sözlerde düne göre başkanı olduğunuz ili bir metre ileriye taşımamış olacaksınız ve bir de siyasi iktidara laf çakacaksınız. Bırakın bu beton kafalılığı. Ekrem Bey'in devamındaki sözlerini de aktaralım. Kim yönetti? Hükümet kimlerdi? Belediyeler kim? Bizler nasıl ihmaller yaptık? Böyle bakmayacak mıyız sürece diyor. Doğru bir tespit yapıyor. Cumhurbaşkanı iki gün öncesinden vermişti cevabını oysa. Son depremde yıkılan binaların yüzde doksan sekiz nokta beşi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden önce yapılan binalar demişti. Çevre Bakanlığı açıklama yapmıştı. TOKİ konutlarında son depremde zarar gören binamız yok demişti. Bu çerçevede bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi hükümetleri de toptan suçlamadan bin dokuz yüz doksan dokuzun bir milad olduğunu kabul ederek mümkün olduğu nispette hızla kentsel dönüşümler yapılması gerekirken bir aklı olan izah etsin bana ne demektir bırakın bu beton kafalılığı cümlesi.
Ve bu kafa, durun daha bir yıl oldu, durun daha iki yıl oldu, durun daha üç yıl oldu ve en sonunda da ben bunlara çok acıyorum ya, kendilerinin yirmi beş yılıyla bizim dört yılımızı kıyaslıyorlar diye diye geldiğimiz bugünkü noktada bir tane C H P'li çıkıp söylesin. Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen, onun seçilmesi için çalışan İYİ Partililer söylesin. Haydi üzerlerine gitmeyelim. O tarihte hata yaparak AK Parti kazanmasın da kim kazanırsa kazansın diyerek Ekrem İmamoğlu'na destek çıkan Saadet Partili bir kişi çıkıp söylesin. dört yıl öncesine göre İstanbul'da depreme yönelik olarak yapılan tek bir icraat bana söyler misiniz? Bakın, büyük masraflara gerek olmayan toplanma alanı dahil bana yapılan somut tek bir icraat göstersinler. İstanbul'da yaşayanlar yirmi beş yıllık milli görüş sürecinde yapılan üst geçitler, alt geçitler, Marmaraylar, Avrasya tünelleri, nice nice işlerin yirmi beş yıl uzun bir süre tabii ki bunlar yapılması gerekirdi diyerek olağan işler gibi gösterenler bana dört yıllık son C H P döneminde yapılan tek bir somut altyapı, üst yapı çalışması göstersinler. Boş verin açılan on tane kreşi. İstanbullu'nun günlük hayatını kolaylaştıran, depremde kendisine dokunacak somut bir tane icraat istiyorum. Ki Maraş merkezli iki depremde kaybettiğimiz canlar, yıkılan binaların karşılığında sembolik de olsa şu görevdeki kişi istifa etsin, bu kişi istifa etsin çağrılarına kısmen haklılık payı var diyelim. Diyebilelim. Binlerce bina yıkıldı. Kimse istifa etmedi diyorlar. Ben de onlara karşı diyorum ki, siz iktidarda olsaydınız Maraş'taki yedi nokta yedi depremini alacağınız tedbirlerle yedi nokta ikiye mi indirecektiniz? Var mı böyle bir çalışmanız? Eğer varsa İstanbul örneğinde bize gösterin. İzmir örneğinde bize gösterin. Ankara örneğinde gösterin. İstanbul'da beklenen deprem yedi nokta dört olarak tahmin edilirken Ekrem İmamoğlu'nun dört yıllık belediye başkanlığı sayesinde artık depremin yedi nokta üç büyüklüğünde olacağını tahmin ediyoruz deyin. Deyin de ben de sizin eleştirilerinize katılayım. Bırakın deprem konusunda küçücük bir tedbirlerini, önceki yıllarda hızla yapılan kentsel dönüşümler bile Ekrem İmamoğlu döneminde ya ertelenmiş, ya vazgeçilmiş, ya sonlandırılmış. Ve daha önemlisi Hatay örneği. Son iddialara göre Hatay'daki ölümlerin büyük çoğunluğu Hatay Mimarlar Odası Başkanlığı yapan Yaşar Coşkun isimli müteahhidin sorumluluğundaki Rönesans Residence'da yaşandı. Hem de nasıl? Birinci depremde yıkılmayan üç bina ikinci depremde yıkılıyor. Ve ne yazık ki birinci deprem sonrasında oturanlar toplanma alanı olarak sitenin arkasındaki yerde beklerlerken bina ikinci depremde üzerlerine yıkılıyor. Binanın yıkılma mesafesinde toplanma alanı belirleyen bir kafadan bahsediyoruz. İstifa diyorsanız Hatay Büyükşehir Belediye Başkanınızdan başlayın.
Kendi ilindeki bina için ruhsatı ben vermedim, ilçe belediyesi verdi diyerek kurtulmaya çalışan, müteahhidi idealist bir iş adamı diye aklamaya çalışan başkanınız, toplanma alanı olarak belirlenen yerin tespitinde de benim sorumluluğum yok diyorsa, peki sen ne iş yaparsın başkan demezler mi adama? Buyursun istifa etsin. Hatay'da demografik yapı değişiyor. Önümüzdeki seçimlerde göçmenler belirleyici rol oynayacak diyen Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş istifa etsin. Sonra diğer sorumluları konuşalım.